Israrla yanlış söylediğimiz bazı kelimeler geliyor. Action! Ya bu navigasyon beni yanlış yere getirdi. Ben yürüyeyim en iyisi.
Yürü yürü, yakınsın zaten.
Değil mi? Yakınım. Şimdi ben sizin o caddeye geldim. Sen bana böyle net bir yer söyle, ben hemen bulurum.
Ha şey vardı hani Michael'ın.
Michael'ın mı?
Ha ha Michael'ın.
Bir dakika, öyle bir yer burada ben hiç görmedim. Sen bana bir kamerayı açsana.
Açayım tamam.
Ne Michael'ın, Michel'in, Allah seni ne yapmasın Michel'in. Geliyorum.
Michelin, a better way forward.
Şey var hemen yanında Tikibo.
Kız ne diyorsun, düzgün söyle, ne?
Tikibo Tikibo.
Kamerayı açar mısın?
Açayım hemen.
Tchibo. Tikibo değil. Tchibo. Geliyorum.
Tam yakınında ne var biliyor musun?
Ha, ne?
Shakers.
Şekerciden bahsediyor herhalde. Tamam işte. Şekerci değil mi?
Kız yok, ne şekercisi?
Kamerayı açar mısın?
Açayım.
Kız ne şekerse Allah seni ne yapmasın. Skechers. Skechers.
Skechers.
Vallahi kapat artık. Dil bilgimi kaybedeceğim sizin sayenizde.
Gidiyorum, bırak beni.
Eğer siz de İngilizceyi, dünyanın İngilizceyi en iyi öğrenme yöntemi Cannon Method'la ve Çağla hocanızla öğrenmek istiyorsanız yedi Mart'taki sıfırdan kuruna katılabilirsiniz. See you!